Selam herkese, Mücahit Yüce kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere arıza yapmış bir ekran kartı nasıl tespit edilir bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Biliyorsunuz kanalımızda iki yıl önce on altı Ocak'ta R X beş yüz seksen boyanır mı adlı bir videomuz vardı. O videoda boyadığımız, temizlediğimiz ve hala günümüze kadar kullandığımız ekran kartımız geçtiğimiz günlerde arıza yaptı. Tabi arıza yapan ekran kartı ne yapılır? Normalde onarım işlemi yapılması lazım ama şu an ev imkanlarıyla onarılması mümkün olmayan bir kart olduğu için nasıl arıza tespiti yaptığımızı ve, e, onun yerine ne yapabileceğimizi sizlere anlatacağım. Arıza yapan ekran kartları gerçekte nasıl belir-, belirleniyor ya da bir ekran kartı arıza yaptığı zaman ne gibi hatalar çıkıyor karşımıza? Bunlarla ilgili ufak bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Ee, geçtiğimiz haftalarda kardeşimin bilgisayarında olduğu için bu kart, kardeşim oyun oynarken bir anda oyun atıyor. İşte masa üstüne dönüyor ama bir hata veriyor. İşte atıyorum G T A beşi biliyorsunuz V S R D S R videomuzda, e, iki K'da Ultra'ya, e, ayarlayıp öyle oynuyordu. Kardeşim ayarları değiştirmemişti. Oynadığı oyunları da mümkün olabildiğince Very High ya da Ultra'da oynuyordu. Çözünürlüğünün yetmediği yerlerde işte V S R desteğiyle, D S R desteğiyle bu açığı kapatıyordu. Onun haricinde de yani herhangi bir sorunu olmadan güncel sürücülerle kullanmaya devam ediyordu. Fakat geçtiğimiz haftada bir güncelleme yayınlandı ve güncelleme geldikten sonra stabilizasyonu bozulmuştu kartın. Ben ilk önce yazılımsal kaynaklı olduğunu düşünerek sürekli işte mavi ekrana düşmesi, driver, I R Q L, L S, R, şey, or not hatası veriyor ya, bu sürekli ver-, verdiği bir hata olduğu için ben bu hatayı aldığı için dedim ki sürücü kaynaklıdır. İlk önce Display Driver Uninstaller programı ile ekran kartı sürücüsünü kaldırıp bir önceki sürümü yükledim. Benzer hataları yeniden aldım. Hemen ekran kartına suç atmadım çünkü daha önceden böyle bir konu başımıza geldiğinde sorunun güç kaynağından çıkmasından dolayı evde bulunan başka bir bilgisayarın güç kaynağını geçici olarak ona taktım ve denedim. Ee, yaklaşık iki gün kullanımdan sonra yine aynı hataları almaya devam ettim. Mavi ekran hatası alıyoruz, grafik sürücü hataları alıyoruz. Ondan sonra sistem test yazılımları var. Tabii bu test yazılımları kolay erişilebilen yazılımlar değil. Hani FurMark'la ekran kartını direkt test edebilirsiniz ama belleği, işte ekran kartının chipsetini ve belleğini ayrı ayrı test eden programlar var. İnternette çok fazla detaylı araştırırsanız yüz seksen gigabayt kadar boyutu var, bulabilirsiniz ama içinden virüs çıkma ihtimali çok yüksek. Paylaşamamamın sebebi de boyutunun çok yüksek olması. Yoksa bunu aşağıdaki linkte paylaşırdım. Test yazılımıyla yaklaşık bir on beş dakikalık test yaptığımda daha testin başındayken hata verdi. Anladık ki bizim chipsetimizin reball'a ihtiyacı var. Tabi yapmamız gereken işlem ne? Ekran kartımızı söküp tamir etmek ama şu anki durumumuz bunu E, kaldırmadığı için ben kendi sistemden ya da işte, e, evde kullanmadığımız başka bir sistemden ekran kartı alıp takmayı deneyeceğim. Ama ondan önce bilgisayarımız ekran kartı arızalı iken nasıl bir hata veriyor ya da artık son durumu ne, bunu sizlere bir gösterelim. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, kardeşimin sisteminin olduğu yerdeyiz. Bilgisayar kasası burada. R X beş yüz seksenimiz kasaya takılı. Çift monitörümüz var. Herhangi bir oyuncu bilgisayarı işte. Şimdi ekran kartı şu an gerçekten boot edilemez hale geldi. Yani arada bir çalışıyor, masa üstünü veriyor ama normal şartlarda boot ettirmemesi lazım. Gücümüz takılı. Evet, takılı. Start'a basıyoruz. Tabi markalar inşallah telif atmaz. Çalıştığı yerden işte kendi e, <laughs> mesleki deformasyon diyoruz ona. Hani arabaların üzerine sticker yapıştırılır. Adam otomobil tamircisi, normaldir. Şimdi start'a bastık. Ekrana daha görüntü gelmedi. Buradan bakıyoruz. Tak gitti. Bakın boot edemedi. Şimdi bu hata normal şartlarda hangi sebepten verir? Ekran kartından verir. RAM uyumsuzluğundan verir. İşlemci çalışmadığı zaman verir. Bu üçünden hangisindeyken en az bunu verme ihtimali var? Tabii ki ekran kartından. Biz bundan şüphelenmemiştik. Ben tabii kasayı komple parçaladım, dağıttım, anakart, işlemci, RAM testlerini yaptım. Yani yedi sekiz kereden sonra ekran kartı sürücülerini, e, iptal ederek çalıştırmasını sağlayabiliyoruz. Bunun için de power tuşuna basıp power'ın komple anakart üzerinden gücü kesmesini bekledikten sonra elimizi beş saniye daha basılı tutup çektikten sonra start alıyor. Bu anakarta beni güvenli modda çalıştır gibi bir sinyal veriyor. Eğer güvenli modda da çalışmıyorsa donanım üzerinde bir sıkıntım var diyor. Ama bu, e, durumu üç kere tekrar ederseniz, yani donanımı üç kere zorlayarak açmaya çalışırsanız boot modunda, legacy modda çalıştıracaktır. Görüntü verecektir. Sakın ha buna güvenerek ha bilgisayarım açıldı deyip kullanmayın. Geri kalan parçalara zarar veriyorsunuz. Evet, böyle çalıştırıp hadi arkadaşım kullan dediğim insanlar oldu. Ama bu durum bilgisayarınızın ömrünü tüketiyor. Tabii bizim burada yapacağımız şey nedir? Benim evde harici bir ekran kartı bulmam. Bulduktan sonra bu ekran kartını söküp, e, yerine o ekran kartını takmak olacak. Evet arkadaşlar, bu bağlamda ekran kartımız arızalı olduğu için ve yeni bir ekran kartı alacak bütçeye sahip olmadığım için ve aynı zamanda ekran kartı satın alacak bütçem olsa bile R X beş yüz seksenin, e, muadili bir ekran kartı şu an çok pahalı olduğu için ben de kendi sistemde halihazırda çalıştırdığım, e, bin elli Ti ekran kartım var. Burada görüyorsunuz bin seksen Ti'nin altındaki M S I olan. Onu söküp, e, beş yüz seksen yerine, e, takacağım. Sisteme bir downgrade olacak ama en azından sistemimiz çalışmaya devam edecek.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, kendi bilgisayarımdan sökmüş olduğum G T X bin elli Ti, Nvidia'nın ekran kartı. Artık emektarı e, bu bilgisayarda göreceğiz. O yüzden yapmamız gereken şey buradan R X beş yüz seksen boyadığımız ekran kartımızı artık son yolculuğuna uğurlamak üzere buradan ayırmak. Ve tabii ki zamanım olduğu zaman ve bütçem de yeterli olduğu zaman bir reballing işlemi yaptıracağım buna. Chipset e, bu durumda yani kullanılabilir mi? Evet, tamir edildiği zaman kullanılabilir durumda. Yani ben karttan komple vazgeçmedim. Sadece şu an için kullanılamaz bir hal aldı. O da hani dediğimiz gibi tamir edilebilir bir durum. E, kartımız çöp olmadı. Evet, söküyoruz. Aa! <laughs> Ee, evet, videoda gördüm bunu. Neyse. Ekran kartımı düzgünce söküyorum.
Hakan yavaş. Ciğerimi söktün.
E, tabii bu hata neyden yapar? E, kırılma olayı, yani daha doğrusu fanın neden kırıldığını bilmiyorum da e, chipset'in arıza yapma olayını şöyle anlatabilirim. Chipset tek sebepten arıza yapar. E, dengesiz çalışma, ısınma, soğuma sıkıntısı. Bunu da yapma sebebini yüzde doksan dokuz nokta dokuz şuna bağlıyorum. Kardeşim benim kadar bilgisayar aktif kullanmıyor. Yani ben günde yirmi dört saatin işte yirmi dört saatte çalıştırıyorsam bilgisayarı, kardeşim e, geçtiğimiz bir yılda toplamda o kadar saat çalıştırmadı. Yani e, geçtiğimiz bir yılı düşünelim. iki bin yirmi iki başladı. Şu an dördüncü aydayız. Ve adam toplamında bu kadar saat çalıştırmadı ekran kartına. Bilgisayarı start tuşuna o kadar basmadı. Büyük ihtimalle e, oyun oynadığı zaman da çok yüksek ayarlarda ve kartı çok ısındıran, yoran bir şekilde oynayıp bir anda kapatıyordu soğumasına e, imkan vermeden. E, Isı soğu muhabbeti çok şey oldu. Bir de kasayı da sarsmıştı bir ara. E, ona denk geldi yani, öyle diyelim. Büyük ihtimalle bu duruma denk geldi ve bu duruma denk geldiği için ekran kartından artık e, ayrılma vakti geldi. Tabii böyle bir durumun olmasını aslında istemezdik. Ama işte ekran kartımız downgrade yemiş oldu bu sayede.
Bir de e, kasayı toplarken şöyle bir not ileteyim. Normal şartlarda bu işlemleri yapmadan önce bilgisayarımızda ekran kartlarını değiştirme işleminden önce Display Driver Uninstaller'la sürücüleri kaldırmam, yeni taktığım ekran kartına uygun sürücüyü de indirip hazırlayıp olmuş olmam ve bu kasaya e, sürücüleriyle beraber e, kurulum yapmış olmamdı. Ancak bu durumda şöyle bir istisna var. Bu karttan dolayı çalışmıyor. Şimdi ben yeni e, kartı takmadan önce onboard'la çalıştırıp da Display Driver Uninstaller'la silebilirim. Ancak Windows on ve on birde artık böyle şeylere gerek yok. Evet, bir hata vererek başlayacak ama sorun ve sıkıntı yok. Ekran kartı bir kere crash verecek. Ben D D U ile eski A M D sürücülerini kaldıracağım. Sonra yeni NVIDIA sürücülerini kuracağım. E, direkt çalışmaya devam edecek. E, yani bütün işlemimiz bu kadar olacak. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı taktık, startına bastık. E, çalıştırdım. Şu an hiçbir şey kurulu değil. Sadece bin elli Ti'miz var üzerinde. E, C T R Shift E S C yapıyoruz. Sürücüyü görmüyor olması gerekiyor. Eğer görüyorsa da aynen görmüyor. Şu an ekran kartı e, zaten diğer şeyin çalışmadığını anlıyorsunuz. Yapmamız gereken şey çok basit. Ben Chrome'da hazırladım. Display Driver Uninstaller adlı programımız var. Bu programımızı indireceğiz. Tıklayacağız buradan. Zaten diğer e, ekran kartını işte güncelleme rehberlerine bakarak da Display Driver Uninstaller'la ekran kartımızı güncellemeyi e, biliyoruz. Ben sadece burada göstermek için yapıyorum. Hani burada ilk yapacağım şey direkt olarak sürücü kurmak değil. Zaten Windows bir sürücü kuracak. Yani burada bir Windows'un sürücü kuracağını biliyorum. Bunu bildiğim için yapmam gereken şey neydi benim? Display Driver Uninstaller'la e, yapmam gereken e, olay ekran kartının sürücüsünü silmek. Ondan sonra sildiğim sürücüyle yeni sürücünün inmesini sağlamak. Olay bu. Zaten bu işlemi yaparken bilgisayarım ekran kartını kendiliğinden kuracak. Temizledikten sonra yeniden başlat diyeceğim. A M D sürücülerini sileceğim. Bilgisayar açıldıktan sonra otomatikman ilk önce bir NVIDIA sürücüsünü kendisi kuracak. Ondan sonra bütün monitörler geldikten sonra ben ekran kart sürücümü haricen indirip kuracağım. Bu bilgisayarla işim bitti. Artık e, arızamız giderildi. Hani ekran kartım arızalıydı. Mavi ekran veriyordu. Dump dosyalarını zaten biraz önce arada gördünüz. Yani e, ekran kartı arızası gerçekten çok can sıkan bir arıza. Çünkü normalde yapan bir arıza yapan bir malzeme değil. üç yıllık macerasının sonuna geldi R X beş yüz seksenimizde. Evet arkadaşlar, üç yıl önce satın almış olduğumuz ve iki yıl önce boyamış olduğumuz R X beş yüz seksen ekran kartımız geçen hafta itibariyle diyelim artık hafta içerisinde çarşamba ya da perşembe bozuldu. E, itibariyle artık e, tamir edilecek ürünlerimin arasına girdi. Tabii ev ortamında reballing işlemi yapmak gibi bir imkanım olmadığı için bunun videosu gelmez. Ama evde mesela ne yapılabilir? E, evde yapılabilecek işlem şu olur. Bütün malzemeleri sökeriz. Nasıl malzemeleri sökeriz? Şu plastik aksamların hepsini sökeriz. Fanları, ön kapağı sökerim. Arkadaki plaketi sacı sökmem. Ama plaketi sacı da fazlası gelmeyecek şekilde altına bir yağlı kağıt falan koyarım. Fırınımı önceden ısıtırım böyle bir yüz yirmi yüz seksen derece arası. Önceden ısıtılmış fırına, <laughs> yani sanki yemek tarifi veriyoruz ama e, ekran kartımı koyup bir on on beş dakika böyle çıtırdan bir ısıttıktan sonra çıkartırım, denerim. Bu reballing işleminin yapılıp yapılmayacağının testidir aslında. Yani fırınlama işi yapıyoruz arkadaşlar, fırınladıktan sonra kartım çalışıyor diyenlere itibar etmeyin. Onlar e, gerçekten yapılması gereken işlem değil. Fırınlama işlemiyle yapılabilecek maksimum sonuç şu: benim ekran kartımın gerçekten chipseti mi arızalı? Ya da işte bir yerde bir top hatası mı var? Hani toptan kastım lehim telleri, bunlar da top top şeklinde oluyor. O yüzden reballing deniyor. Lehim topu olarak lehimleniyor bunlar. Hani orada bir çatlama mı oldu, kırılma mı oldu? Bunu denemek için en fazla bunu yapabilirim. Ve hiçbir şekilde chipset oynatmamam lazım. O yüzden işte fırına koydum. Fırından çıkarken hak diye çekmeyecek.
Hakan yavaş.
Sakin sakin sokacaksın, sakin sakin çıkartacaksın.
Ciğerimi söktün.
Fazla sarsmayacaksın. Ee, sakince soğutacaksın. Soğuttuktan belirli bir süre sonra takıp deneyeceksin. Yani bu yaklaşık bir sekiz dokuz saat alacak. Gerçekten zarar vermeden kullanmak istiyorsan. Tabii ben bunların aşama aşama videosunu yapmayacağım. Yani reballing işleminin gerekip gerekmediğini kendim deneyeceğim. Eğer reballing gerekiyorsa da bu kart ıskartaya ayrılacak. Tamir edildikten sonra başka bir karta ya da kasaya ya da işte kendi yerine geri takılır. Böylelikle de bir ekran kartının böyle ıskartaya ayrılışını sizlerle beraber görmüş olduk. Neden arıza yaptığına gelecek olursak, kart sürekli çalışmıyordu. Çalışırken de aşırı performansla çalışıyordu. Dengesiz kullanım vardı. E, fiziken de bir kasa çalıştığı sırada darbe aldı. Yani e, oyun oynarken yanlışlıkla kasaya vurdu ve vurduğu için de büyük ihtimalle işte kasa sarsıldı. Ekran kartı o sırada darbe gördü. E, o darbeyle çip oynadı gibi ihtimaller var şu an kafamda kurdum. Çünkü ancak e, böyle bir ihtimalle böyle bir hata alırız. Çünkü çip ısınır, ısındıktan sonra yapıyor. Yani güç beslemesi desem güç kaynağını denedim. İşte güç devreleri olsa hiç çalışmazdı. Ama artık son devresinde start'a basınca bilgisayar açmaz hale getirdi. Ve BIOS'u açmam da bayağı uzun sürdü bilgisayarda. Çünkü BIOS korumaya geçmiş, onu kurtardım, bir şeyler yaptım. Tabi o araları <laughs> siz görmediniz. Yani o hale gelmeden önce keşke fark etseydim. Hani fark etmediğimiz için karttan olduk büyük ihtimalle. Yani bin yetmişin hazin sonu gibi beş yüz seksenin de hazin sonu büyük ihtimalle. Artık e, bin seksen Ti'ye fan yedek parçası olur, en azından iki tane fan. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Umarım bir şeyler katabilmişimdir. Sizlerle beraber bir videonun sonuna geldik. Diğer bilgilendirici videolarımda ve canlı yayınlarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.